Selamünaleyküm çocuklar. Bugün sizi çok mutlu edecek bir deney yapacağız. Deneyimiz ne biliyor musunuz? Buradan böyle kocaman bir dev köpük baloncukları çıkartacağız. Hazırsanız hemen size malzemeleri sayayım. Ve malzemeler için de bir yere gitmenize gerek yok. Evden hemen bu malzemeleri bulabilirsiniz. Bak, birazcık suyumuz var. Sadece bunu annenizden isteyin, olur mu? Bulaşık deterjanımız var. Bir tane pet şişemiz var. Bir kasemiz var. Bu kasenin içine suyumuzu dökeceğiz. Ondan sonra bulaşık deterjanımızı da dökeceğiz. Sonra bunu bir karıştıracağız bir güzel. Evet çocuklar, bulaşık deterjanıyla suyu iyice karıştırdım. Şimdi şişemizin son kalan kısmını şuradan şöyle keseceğim. Şimdi bunu çıkarttım. Evet, ne yapıyoruz? Tabii ki de bunun kapağını açacağız. Çünkü buradan üfleyeceğiz. Islak mendilimiz var diye çocuklar. Islak mendilimizle bu şişenin ucunu şöyle bir güzel kapatacağız. Hani bir tane de lastiğimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Lastikle de şurayı biraz daha düzelteyim şöyle. Evet, lastiğimizi de buradan geçireceğiz. Peçetemiz, mendilimiz düşmesin diye. Hazır mısınız çocuklar? Efendim? Geliyor. Evet, bakalım şimdi bunu buraya daldıracağız. Bakalım, bismillah. Bakalım ne kadar büyüyecek. Oha, hala büyüyor. Çocuklar, bence bunu kesinlikle evde denemelisiniz. Şuna baksanıza, çok eğlenceli değil mi? Çocuklar şuna bakın. Şöyle hortum gibi yapalım. Allah. Evet çocuklar, ben bu köpük deneyini çok sevdim. İlk defa denedim ama çok şaşırdım. Böyle kocaman bir köpük çıktı. Bence bunu anne babanızla evde kesinlikle denemelisiniz. Çok eğleneceksiniz. Eğer denerseniz yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bundan sonra Okan abi şu deneyi yap derseniz de yine yorumlara yazın. O deneyi yapalım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.